Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir şerbetli tatlı hazırlayacağım. Dilber dudağı tatlısı yapacağım. Dilerseniz tarife geçelim arkadaşlar. Tatlımızın ilk olarak şerbetini hazırlayacağız. Bunun için bu su bardağı 200 milimlik bardak. Bununla 4 su bardağı şeker ilave ettim. 4 su bardağına aynı bardakla 5 su bardağı da su ilave ettim. Ve de biraz karıştıralım. Bir adet de limon dilimi ilave ederekten ocağa koyacağım arkadaşlar. Şerbetimizi 15 dakika kaynattıktan sonra ocaktan alacağım. Şerbetimiz olurken biz de hamurumuzu hazırlayalım arkadaşlar. Bunun için bir adet yumurta. Benim yumurtam çift sarılı her zamanki gibi arkadaşlar. Bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, şöyle kaşığın ucuyla biraz tuz ilave edelim ve bunları karıştıralım. Bu arada şerbetim de kaynamaya geçti. Kaynayınca fokurdadığı zaman 15 dakika kaynatacağım ve de ocaktan alacağım arkadaşlar. Evet, karıştırmamız yeterli bence. Aldığı kadar un ilave edeceğim arkadaşlar. Buna genelde 4,5 su bardağı un gidiyor. Ben buraya 5 su bardağı un hazırladım. Hamurum yumuşak bir kıvamda olacağından dolayı kontrollü bir şekilde ilave edeceğim unumu. Yarım paket karbonat, bir yemek kaşığı sirke. Ben üzüm sirkem vardı, üzüm sirkesi kullandım. Siz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Artık evde ne varsa onu kullanacağız. Ve de böyle bir yoğuralım. Daha sonra kaşığı çıkartıp elimizle yoğuracağız.
Biraz daha un alalım. Yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduktan sonra kıvam alınca içerisine bir su bardağı, ceviz içi ilave edeceğim arkadaşlar. Kıvamı çok güzel oldu. Cevizimizi de ilave ederekten biraz da öyle karıştıralım. Bu dilber dudağı tatlısı yapıyorum ben arkadaşlar. Benim bildiğim bu tatlı çok güzel oluyor. Ben sürekli bundan yapıyorum. İnanılmaz güzel oluyor. Evet, görüldüğü gibi yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Ben cevizleri biraz dişe gelmesi için iri çektirdim robottan. Hamurumu böyle iki eşit parçaya böldüm. Beze yapacağım. Evet, bezemizin birini alalım. Böyle biraz elimizle açtıktan sonra merdane yardımıyla veyahut da oklava yardımıyla şöyle açalım. Yufkamızın böyle şekilsiz olduğuna bakmayın. Önemli olan tadı arkadaşlar. Böyle bir çay bardağı alalım ve de keselim. Böyle elimizle iki ucunu bir araya getirip bastırıyorum arkadaşlar. Buna Türkan Şoray dudağı da deniliyor. Dilber dudağı tatlısı da deniliyor. Hangisini kabul ederseniz arkadaşlar.
Kalınlığı da gördüğünüz gibi bu kadar olacak. Tepsimizi alalım. Kalan hamurumu da böyle değerlendiriyorum. Yani artan hamurları sürekli aynı şekilde yapıyoruz. 180 derecede ısıtılmış fırına gönderiyorum arkadaşlar. Alt üst kızarıncaya kadar bekleteceğim. Tatlımı fırından aldım. Şerbetiyle buluşturdum. 2-3 saat şerbetini çekmesi gerekiyor arkadaşlar. 2-3 saat sonra servis yapacağım. Tatlımı fırından aldım. Şerbetiyle buluşturdum. 2-3 saat şerbetini çekmesi gerekiyor arkadaşlar. 2-3 saat sonra servis yapacağım. Şerbetini de güzel çekti. 3 saat oldu arkadaşlar. Şerbetini çekmesini bekledim.
Şerbetli tatlımız servise hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.